Gizli dikiş için kumaşı hazırlayın. beş milimetre mesafeden kumaş kenar katını işaretleyin. İşaretli yerden teyel dikişi yapın. Makineyi açın, dikiş baskı ayağını çıkarın. R gizli dikiş ayağını takın, makineyi açın. Makine modeline göre R ayak ile yapılan bir dikiş seçin. Makine ön panelini kol, paça, yaka dikişleri için çıkarın. Kumaşı kat yerinden çevirin, makine burun kısmından geçirin. Ayağı kumaşın kat yerine göre yerleştirin. İğne konumunu ayarlayın, dikişe başlayın. Dikiş sonunda kumaşı çevirin ve teyel dikişini sökün. Kumaşı ön yüzüne çevirin. Gizli dikiş görüntüsü.